Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimle yine buluştuk ve bugün de şöyle bir oyun oynayacağız. Marvel ve DC Süper Kahraman oynayacağız. Hemen gidiyoruz. Galiba tek kişilik değil, çevrim içi oyunu. Arkadaşlar burada anlatayım. Size bir tane karakterler veriliyor. Yani burada işte karakterler gelecek. Daha küçük sunucu var burada da. Ama zaman girmiyoruz. Ve arkadaşlar takipçim de burada şu an. Evet. Şimdi oluşturalım. Evet arkadaşlar. Size merhaba arkadaşlar diyor. Şimdi oluştur diyelim. Oluştur. Ben şeyi alacağım. Kahramanları alacağım. Sen William'ları al. Burada arkadaşlar burada Latur da var. Öyle havuz. Haller. Ve şey var. Bunlar alınmıyor bize arkadaşlar. Tamam. Ben geldim. Burada yeni şey gelmiş. Gösteriyorum. Evet. Arkadaşlar burada karıştırıyoruz çünkü nerede yok. Nerede olduğunu ben bilmiyorum. Şuraya gidelim. Belki burada birileri vardır. Arkadaşlar şu an takipçimi bulamadım. Ondan böyle bir yerlere geldi. Aa, Mr. Beast. Mr. Beast. Arkadaşlar Mr. Beast'i buldum. Arkadaşlar ben de buraya gideceğim. Aa, arkadaşlar şunlara böyle bir şey yapacağım. İzleyin.
Arkadaşlar ben şöyle bir kız kulesine gideceğim. Aa, buldum arkadaşımı. Burada. Ve arkadaşım şu an geldi. Burada. Burada. Evet arkadaşlar. Şöyle bir yer varmış arkadaşlar. Hemen gideceğim ben oraya. Zıplıyorum. Yine. Ve arkadaşlar çıktım. Arkadaşlar hemen çıktım. Ama bana bir şeyler atıyorlar. Kim attı bana onu? Kim attı? Takipçim bence oradan çıksın bir. Evet, belki bu selletindir. Arkadaşlar canım çok az kaldı. Arkadaşlar mecbur ben yine oraya geleceğim. Öldüğüm için. Bu arada aynı şeyler yine gelebiliyordur. Ben önce kadar. Bence her gün o kız kulesinde bir şey yerlerde bulaşalım. Çünkü orada kolay. Tabii arkadaşlar kız kulesi yok. Kız kulesi bir nedir şey. Arkadaşlar buldum. Gidiyorum hemen. Benim gitmeye gerek yok zaten. Ben örümcek adamım çünkü. Şöyle yatarım. Takipçim de şeye gelsin bana göre. Dedi şu kız kulesi. Bence buna kız kulesi diyelim çünkü aynı kız kulesi. Arkadaşlar neden gidemiyorum?
Burada kimse o şu yeşil olan kız kulesinde bir yer var ya. Oradaki heykelin üstüne şu an kimse çıkamadı. Belki ben çıkabilirim. Evet arkadaşlar, ben şu an o yeşil yere çıkamadım. Evet, şu an biri çıkmaya çalıştı ve düştü. Belki ben çıkabilirim. Evet, sadece ben çıkabildim. Ben çıktım arkadaşlar. Ama takipçim hala burada değil. Ben öldüm. Arkadaşlar şu an hemen yine oluşturuyorum. Şöyle gece avcısı denen bir şey buldum. Evet, benim sevdiğim şey burada arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bug oldu. Arkadaşlar ben bunun içinde böyle kaldım. Tamam. Yine geldim. Arkadaşlar ben sıfırlıyorum. Reset çektim. Takipçimi görüp ona diyeceğim ki o bana vuran kişilere abone olun diyeyim. Bakalım beni YouTuber sanacak mı? Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Ankara'ya. Hiçbir yerde göremiyorum. Bana göre arkadaşlar bence reset çekeyim ve videoyu kapatalım.
Kendimiz buluyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bu videoda da bu kadardı arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Like ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.